Türkiye rekoruna ulaşan tek il Kütahya. Guinness Rekorlar kitabına da girmeye aday. Kütahya, dünya şehirleri arasında yer alan İstanbul'dan 7 kat fazla otobüs durağına sahip. 16 milyon nüfusa sahip İstanbul'da yaklaşık 6500, 230 bin nüfuslu Kütahya ilinde 650 civarında otobüs durağına sahip. Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç, Kütahya Belediyesi'ne ulaşım sorunu hakkında yazılı dilekçe verdi.
Kütahya Mimarlar Odası Başkanı Erkan Morkoç yaptığı yazılı açıklamada kentsel ulaşım sorunları genel hatlarıyla şöyledir. Kütahya şehrimiz yaklaşık 230 bin nüfuslu bir yerleşim merkezidir. Toplam 650 civarında otobüs durağı vardır. İstanbul 16 milyon nüfuslu bir büyük şehir olmasına rağmen yaklaşık 6500 durak mevcuttur. Nüfusa oranla Kütahya'nın durak sayısı İstanbul'dan 7 kat fazladır ve otobüs güzergahları iyi düzenlenmemiştir. Öncelikle otobüs esnafının durak sayısı ve güzergahı dolayısıyla çok büyük maddi kaybı vardır. Öncelikle otobüs güzergah ve duraklarının bilimsel veriler eşliğinde yeniden planlanması gerekmektedir. Mimarlar Odası'nın kentsel ulaşımda karşılaşılan sorunlara ilişkin diğer saptamaları şöyledir. Üzerinde durulması gereken konuların başında arazi kullanımı ve ulaşım ilişkisi gelmektedir. Ulaşım sorunları genelde arazi kullanımının yanlış planlanmasından ya da hiç planlanmamasından ve kentin kontrolsüz büyümesinden kaynaklanmaktadır. Sürdürülebilir ulaşıma ilişkin diğer önemli bir yanlışlık, erişilebilirlik yerine araç odaklı çözümlere yönelilmiş olmasıdır. Yerel ve merkezi yönetimlerin plan bütünlüğüne uymak yerine tekil projeler üzerinde odaklaşmış olması temel sorunları çözmemektedir. Verilerin ve bilimsel araştırmaların eksikliği de önemli bir sorun olarak görülmektedir. Yerel ve merkezi yönetimlerin ulaşıma bakışlarındaki en önemli yanlış araç odaklı bir çözüm anlayışının egemen olmasıdır. Sonuçta kentteki yaşam kalitesi bozulmakta, kentsel mekanların araçlara ayrılmasına, insanların bir arada olabilecekleri kent meydanlarının bir anlamda kavşak ya da geçitler haline gelmesine yol açmaktadır. Kentlilerin alınan kararların yeterince tanışmadıkları, tartışmadıkları, karar alma süreçlerine katılmadıkları ya da katılamadıkları bilinmektedir. Bu da kentsel ulaşıma ilişkin kararların kentli bireylerin çıkarlarının gözetilmemesi, gelişmeyi, modernleşmeyi engelleyici nitelikte gerçekleşmesi sonucunu doğurmaktadır. Oysa kentlerde bireye sunulan yaşamın kalitesi ise ancak kentin bireylere sunabildiği hizmetlerin kalitesiyle artabilir. Kentsel ulaşım da bu hizmetler arasındadır. Ulaşım sorunlarına çözüm önerileri. Ulaşımda esas olan erişilebilirliği kolaylaştırmak, insanların faaliyet mekanlarına daha kolay erişmelerini sağlamaktır. Bu tabii arazi kullanımıyla çok yakından ilişkilidir.
Arazi kullanımını iyi planlayarak dengeli bir planlama ile gereksiz ulaşım taleplerini azaltmak mümkündür. Kompakt bir kentleşme, çok merkezli bir yerleşme ve karışık kullanımlı bir arazi kullanım yapısı ile insanların iş, okul, sağlık gibi tesislere yakın yerlerde yerleşmeleri birçok ulaşım talebinin çözülmesine yol açabilir. Arazi kullanımı, ulaşım ilişkisi doğru analiz edilirse birçok ulaşım sorunu uygun bir arazi kullanımı ile çözmek mümkün olabilir. Bir sistem olarak sürdürülebilir ulaştırma için 3 öğe önemlidir. Bunlar altyapıyı doğru planlamak, doğru ulaştırma politikaları izlemek ve eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları yapmaktır. Altyapının doğru planlanması için daha az kavşak, daha az hız yolu yapmak, daha fazla toplu taşıma sistemi entegre etmek ve yayalar için daha fazla mekan ayırmak gerekmektedir. Ulaştırma politikasında önceliklerin çevreye, insanlara ve çocuklara ve toplu taşıma sistemini kullanmak zorunda olanlara verilmesi gerekmektedir. Yayalar için daha fazla mekan ayrılmalı, kentin motorlu araçlar için değil, insanlar için olduğu unutulmamalıdır dedi.
Planlama yapılsın. Biz bunu istiyoruz. Ve şu vardır. Yapılan planlamalar da uygulanma süresi vardır.
Modanın mekan, mekan gezegeni David People Cafe Food. Kütahya'ya yeni bir soluk kazandıracak, sosyal yaşamın merkezi olacak David People Cafe çok yakında siz değerli Kütahyalılarla Atatürk Bulvarı'nda buluşuyor. İddialı tasarımı, geniş menüsü ve hızlı servisiyle gönüllerinizi ve damağınızı fethetmeye geliyor. David People, Kütahya'ya hizmet sektörüne dinamik ve yenilikçi bir anlayış getirecek.